Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Ozmo açacağız. Ee, iki tane benim, iki tane annemin, iki paket vardı. Biz de o kadarını açıyoruz. En güzel çıkan kazanır. En güzel çıkana kazanır.
Kazanır. Hadi bakalım.
Ben hemen ışınlanıyorum oraya.
Ya Pelin önce, önce ne yapalım? Önce ne yapalım? Önce bir tanesini açalım, bir tanesini bölüşelim.
Allah. Nasıl yani?
Gel.
İkisi benim işte.
Hangisi? Bunu açalım bence. Bence bunu açalım.
İkisi senin, ikisi benim işte.
Hayır, hiç de bile.
Niye ya?
Bence bunu açalım.
Tamam.
Bu figürü çıkaran kazanır.
Tamam da niye öyle ki?
Ya ne bileyim, şuradan bölüşelim istedim.
İkisi senin ikisi. Tamam.
Hadi bakalım.
Açıyorum. Bu kutu mu?
Aç. Evet, okudum.
Bu benim. Hiç yüzünü görmeden ki e, şey yap.
Sen hiç bakmadan söyledi. Pelin şakacıyı seviyor.
Havalı.
Havalı çıktı Pelin'e.
<laughs> Ben havalı seviyorum.
Aa pardon, havalıyı seviyordu Pelin. Bana ne çıktı bakalım arkadaşlar.
Sana da şakacı.
Aa arkadaşlar bana da havalı çıktı.
Aa, o da havalı.
O yüzden yeni kutuya geçiyoruz.
Niye?
Evet, çünkü böyle. Şimdi dur.
Ben ilk seçtim, sen başkası seç.
Burada ne var? Şimdi bakıyorum. Artık yani yapacak bir şey yok, bakacağım. Arkadaşlar bir tane şanslı. Bir tane de süslü var arkadaşlar.
Şaka.
Şanslı mı süslü mü?
Bence süslü çıkmasın.
Süslü olsun arkadaşlar. Evet. Bana süslü, Pelin'e havalı.
Havalı. Dur poz.
Hemen şimdi. Evet. Süslü.
Sen git biraz şey. Sen iyice şu tarafa git. İyice şöyle git, ben tek çekinirim.
Tamam, ben çekileyim, geç.
<laughs>
Tamam, geç hadi geç. <laughs>
Versene mi?
Evet, ben de yaparım. Tamam. Evet arkadaşlar. Pelin başlayalım.
Ah. Hadi açıyoruz.
Hadi açıyoruz.
Hadi.
Hadi.
Taklidimi yapma.
Arkadaşlar bakalım kime güzel bir şey çıkacak.
Ama oğlum ay ay ay.
Aa bak, çok güzel açıyorum. Çok güzel açıyorum. Bakınız.
Bir ısırık aldım. Bakın ısırıyorum. Yiyorum.
Evet. Hemen açtım.
İlk sen.
Niye ilk ben?
İlk kim olsaydı ben mi olacaktım?
Tamam, ilk, ilk ben açıyorum arkadaşlar.
Ben şunu al.
Ha, bir dişi yok.
Ya ama olmaz ki ya.
Bir dişi yok.
Evet. Yani şu arabalar. Şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız arkadaşlar. Bu arabalardan şu çıkan araba çok çok fazla çıkıyor.
Ben anladım.
Bunun yerine diğer arabalardan bir tane verebilirsiniz arkadaşlar. Pardon arkadaşlar değil, Ozmo. Çünkü Ozmo veriyor bunları. Şu bizde gerçekten kaç bininci araba ve bu gerçekten çok fazla çıktı. Şöyle, şöyle hayvan figürlü arabalardan bu çıktı. Şu önünde yo, önünde boynuz olan araba çıkmıyor.
Bir şey oldu mu?
Bize iki defa anca çıktı. Başka da çıkmıyor. Lütfen lütfen ondan veriniz. Ben benimkini beğenmedim.
Ay. Benimkini hiç beğenmeyeceksin. Bakma.
Bakmıyorum.
Ay gözüm kaydı diyeceksin. Bakma ya.
Gözüm kanadı mı? Gözümü kanatma lütfen.
<laughs> Kaydı. Anne bakma ya.
Bakmıyorum, ben bunu yiyorum. Kurdalesini yiyeceğim arkadaşlar. Aa, yüzü direkt geldi. Bakın süsün yüzü. Ve yiyorum.
<laughs>
Bakın. Bakın çok güzel yedim.
Süsün yüzü mü?
Çok sanat. Süsün yüzü, evet. Çok sanatsal yedim arkadaşlar.
Malezya tablosunun ortasına vur.
Evet, ortasını boşalttım. Çok daha sanatsal oldu arkadaşlar, bakın. Hmm.
Ya bu niye girmiyor? Bakma.
Bakmıyorum.
Bu girmiyor ama bak bunda bir sıkıntı var. Sıkıntı var.
Bakmıyorum.
Ya oradan bakmıyorsun kesin kesin.
Vallahi bakmıyorum. Ciddi söylüyorum. Görmüyorum. Zaten kaç dakika yazıyor orada?
Dört.
Tamam. Görmüyorum. Gözüm görmüyor.
Beş oluyor.
Arkadaşlar bende miyop astigmat var.
Önünü göremiyor.
Evet, göremiyorum.
<laughs> Bak önünde telefonu var. Telefonunu göremiyor.
Evet, gerçekten göremiyorum yani.
Pelin telefonum nerede diyor. Hemen bana sor.
O kadar da değil ya.
O kadar.
Onu göremediğimden değil, dikkat etmemişimdir diye. Ama normalde miyop astigmat var bende.
Ay yalçın.
Aa, iğrenç. Atlı karınca çıktı.
Benimki böyle bir atlı karınca. Ben anneme oy veriyorum anne.
Ben de bana oy veriyorum arkadaşlar. Pelin'inki gerçekten çok iğrenç ötesi bir şey çıktı.
Bu böyle çıkıyor ki. Bu çok kötü.
Hiç beğenmedim.
Ozmo daha güzel şeyler verebilirdi. Anne başka bir şey açmayacak mıyız?
Bence daha güzel şeyler verebilirdim. Hı?
Başka bir şey açmayacak. Çok zamanımız var.
Bu havalı benim olsun, bu da senin olsun.
Tamam.
Arkadaşlar ben bir havalı açacağım. Pelin de ne açacak?
Ee, şanslı. Aa, şanslı.
Pelin de şanslı açacak.
Ben bu kez yırtmak istiyorum.
<gasps>
Kukuli mi?
Hmm.
Ya.
Çok güzel, çok güzel bir şey çıktı bana.
Kukuli. Ben yine düşürüyorum.
Pelin'e de çok güzel bir şey çıktı yerde.
<laughs> O güzel şeyi ben hiç yere düşürmüyorum.
Hiç. Asla.
Vallahi ben hiç seni bekleyemem, açıyorum.
Aç. Ben yapıyorum zaten.
Ya anne. Ay. Anne aynı arabadan çıktı. Kurmama gerek var mı?
Var.
Aynı araba ama.
Evet, kurmana gerek var.
Ta kendisi.
Zaten başka araba verse şaşarım. Çok sinirleniyorum çünkü. Ama tabii ki bu çok güzel oldu.
Benim şu perçemler nedir ya?
Benimki çok tatlı arkadaşlar. Bakın. Ta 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 tam. Bir kukuli çıktı. Taş Devri serisi arkadaşlar.
Benimki böyle bir araba aynısından.
Arkadaki saçlarına bakınız. Çok güzel gerçekten. Bu figüre bayılıyorum ben ya. Ne çıktı şimdi? Taş Devri serisinden arkadaşlar. Kafamın yarısı yok.
Ben hiç kokuli çıkartamadım ya.
Şu çıktı. Çok tatlı. Saçını da şöyle gösteriyorum size. Şöyle. Başka hayvan figürlü arabalardan iki tane aynı araba çıktı. İki tane aynı aynı yani araba çıktı. Şöyle saçma sapan bir şey oldu. Ee, ve Luna Park serisinden Luna Park arabası çıkabilirdi aslında.
Luna Park.
Luna Park arabasını çok seviyorum. Ama bu aptal şey çıktı. Bakınız.
Luna Park arabasını çok mu seviyorsun?
Atlı karınca. Evet, Luna Park arabası güzel.
Bunu mu?
Hı hı, o güzel.
Çok kötü.
Var bizde.
Luna Park'ın her şeyi çok. Yani buradaki her şey.
Bunu beğenmedim arkadaşlar. Pelin gerçekten elendi ve kazanan ben oldum.
Ben hiçbir zaman kokuli çıkartamıyorum.
Yazık yazık ağlayalım.
Daha çok shortlarda, shortlarda sen oynadığın için var ya, en çok sen çıkartıyorsun.
Ama bunu short, shortlarda çıkar, çıkarabilmek isterdim.
Sen var ya sen, sen var ya, sen hep çıkartıyorsun sen.
Evet, aynen öyle.
Sen çıkartırsın.
Ben. Evet arkadaşlar, hoşça kal. Hoşça kal yapalım mı Pelin? Dört tane Ozmo açtık arkadaşlar.
Yapalım. <laughs>
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bay bay.
Bay bay. Işınlayalım Pelin'i. Pelin ışınlanıyor.
Alttan mı yukarıdan mı?
Nereden ışınlanırsa. Ben de bunları yemeye devam edeyim. Bu arada hakikaten çikolata.
Ay.
Hmm, bunun yüzünü yiyeyim.
Ay belimi kırdım.
Beni mi vurdun?
Ay tripod da gitti. <laughs>
Kızım kapatsana.
Hadi bay bay.